Bugün RAV4'ün oksijen sensörünün değişimini anlatacağım arkadaşlar size. Oksijen sensörü şurada gördüğünüz yerde duruyor. O yüzden öncelikle şu başlığı çıkarıp buradan, burada bu başlığı 4 tane vida tutmakta. 12 anahtardır bunlar. Sensörün de yeri burası. Bunu buradan söküyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da oksijen sensörünü buradan çıkartacağız. Şimdi arkadaşlar bunun 12 anahtarla 4 tane vida yeri var. Bunları çıkardıktan sonra karşımıza gelen bizim oksijen sensörümüzü 22 anahtarla konnektörün ucundan geçirip 22 anahtarı içeride bunu yerine oturtup söküyoruz. Bir müddet gevşedikten sonra elinizle bile çıkartabilirsiniz bunu. Zaten ben bunu gevşetmiştim. 22 anahtar. Sonra bunu elimizle sökebiliriz. Bunu elimizle sökebiliriz. Altında pulu olabilir. Onu yere düşürmemeye dikkat edin arkadaşlar. Tamam. İşte oksijen sensörümüzün hali bu. Arkadaşlar bunu temizlerken yağlı temizleyiciler kullanmayın lütfen. Alkol bunun için en iyisidir. Kısa bir fırçayla, alkolle bunu temizleyin, pırıl pırıl hale getirin. WD-4 gibi falan yağlı temizleyiciler kullanmayın. O yağ tekrar kirin yapışmasına sebep olur. Bu sebeple sadece alkol kullanın. İlk önce bir kolonya sıkalım, yumuşasın. Sonra da kısa saplı bir fırçayla bunu olabildiğince kirinden pasından temizleyelim.
Son günlerini yaşıyorsun. Ya yok. Zaten patlayacak onun geldiğimizde.
Koş koş Yiğit koş. Yiğit benim kardeşim var zaten. Atamazsın.
Evet. Bu şekilde yağından, kirinden arındırmış olduk. 2007, 2008, 2014 yılına kadar bu sensör aynı sensördür. Herhangi bir değişikliği yoktur. Evet.
Ya çocuk beni dövüyor.
Sensörü bu şekilde temizledik. Sensör olabildiğince pırıl pırıl oldu. Bizim sensörümüz Toyota'nın Denso'su budur. Herhangi bir arızamız yok. Çalışıyor. Şimdi bunu tekrar yerine söktüğümüz gibi takacağız.
Niye?
Evet. Nasıl söktüysek öyle de 4 tane 12 anahtarla sıkacağımız somunlarından
Gel Yiğit. Yiğit gel.
sıkıyoruz.
Gel Yiğit.
Bu cıvataları da yerine oturttuktan sonra konnektörümüzü de yerine taktık.
Ben bir sudan aşağı inebilir miyim? Sudan aşağı inebilir miyim?
Evet, bundan sonra hazırdır.
Ben en aşağıda seni bekleyeyim de.